Merhaba, Layers, katmanlar, katmanların tanımı ve yeni bir katman oluşturma. AutoCAD çizime başlamadan önce kullanıcıya çizim özelliklerini ayarlama imkanı vermektedir. Bu özellikler çizgi kalınlıkları, çizgi çeşitleri, gerekiyorsa çizgi renklerini ve benzeri özelliklerdir. Bu özellikler layer dediğimiz katmanlarla ayarlanmaktadır. Çizime başlandığında sıfır layer'ı karşımıza gelir. Bu AutoCAD'in default layer'ıdır. Klavyeden L A yazıp Enter tuşuna bastığımızda layer penceresi açılacaktır. Hemen AutoCAD'imize geçip katmanları inceleyelim. AutoCAD ortamıma geldim. Şimdi yeni bir katman oluşturmak istiyorum. Layers panelinden Layers Properties sekmesine tıklayarak ya da klavyeden L A kısa yolunu kullanarak Layers Properties penceresini açabiliriz. Burada yeni bir layer oluşturmayı göreceğiz. Şurasından tutuyorum açılan pencerenin. Şöyle getirdim, şuraya yerleştirdim ki daha detaylı görelim diye. Buradan yeni bir layer oluşturabiliriz. Buraya bastım ve yeni bir layer açıldı. Bir tane daha oluşturdum. Bir tane daha oluşturdum. Pencereyi açtığımızda sıfır layer'ı zaten default olarak gelmişti. Bu layer'ı hiçbir şekilde silemiyoruz. Şimdi üç tane layer oluşturduk. Bunlara isim verelim. Layer'larımızın ismini nasıl değiştiririz? İlk önce Layer bire bir kere tıkladım. Sonra bir kere daha tıkladığımda düzenleme yapılmak üzere açılmış olacak sekmem. Buna tefriş layer'ı diyorum. Buna elektrik hattı diyorum. Üçüncü layer'a da pis su hattı diyorum. Bu şekilde üç tane layer oluşturduk. Şimdi ilk layer'ımızı inceleyelim. Şimdi buradaki sembolleri inceleyelim ilk başta. Buradaki ampul sembolüne tıkladığınızda tefriş ekrandaki tefriş layer'ların hepsi kapanmış olacak. Yanındaki sembole tıkladığınızda da aynı şekilde kapanmış olacak. Buradaki kilit sekmesine tıkladığımızda ekrandaki layer'ımızı kilitlemiş olacağız. Yani onun üzerinde hiçbir şekilde hiçbir işlem yapamayacağız. Rengini değiştiremeyiz, silemeyiz, taşıyamayız. Hiçbir işlem yapamayacağız. Hemen layer'ımıza özellikler katalım. Tefriş layer'ıma geldim. Bunun rengine geldim ilk başta. Buraya basarak rengini değiştirebiliyorum. Ben bunun sarı yapmak istiyorum. OK dedim. Hemen şuraya geldim. Buradan da çizgi tipimizi seçebiliyoruz. Bunu Load'a basarak çizgi tiplerini açtım. Buradan herhangi bir çizgi tipini seçebilirim. Kesik çizgi yapalım biz bunu. Şuradaki kesik çizgiyi seçtim. OK dedim ve buraya çağırdım o kesik çizgiyi. Tıkladım buradan kesik çizgiye ve OK dedim. Çizgi tipini de kesik çizgi yaptım. Şuraya tıkladığımda da çizgimize bir kalınlık verebiliriz. Bunu da sıfır nokta otuz yapıyorum. OK dedim. Elektrik hattıma geldim. Tıkladım renk sekmesine.
Bunu mavi yapmak istiyorum. OK dedim. Çizgi tipim düz çizgi olsun. OK dedim. Çizgi kalınlığım da sıfır nokta altmış olsun. OK dedim. Pis su hattıma geldim. Geldim çizgi rengime. Buna da yeşil rengini veriyorum. OK dedim. Çizgi tipime geldim. Load dedim. Buradan uygun bir, mesela şuna tıklayalım. Gaz yazana. OK dedim. Ve buradan çağırdığım çizgi tipini seçtim ve OK'ye tıkladım. Buradan layer'larımızı ve çizgi tiplerimizi oluşturduk. Layer Properties penceremi kapatıyorum. Geldim buraya. Elektrik hattımı seçtim. Line'a tıkladım. Gördüğünüz gibi biraz önce oluşturduğumuz tipte bir hat çizmiş olduk. İkinci seçeneğime geliyorum. Pis su hattıma geldim. Yine line'a tıkladım. Böyle aşağıya doğru belli aralıkla çizgi daha çizdim. Pis su hattımı çizdim. Yaklaştığımızda çizgi tipimizin aralıklarla gaz yazdığını görüyoruz. Bunu biraz büyütelim. Buradaki gaz yazılarını büyütmek istiyorum. Çizgime tıkladım. Tıkladıktan sonra sağ tıklıyorum mouse'umla. Properties'e tıkladım. Gördüğünüz gibi Line Type Scale kısmı var burada. Buraya tıklıyorum. Buradaki biri beş yapıyorum. Ve Enter'a tıkladığımda yazının büyüdüğünü gördüm. Diğer layer'ımızı çizelim hemen. Tefriş layer'ını seçtim. Line'a tıkladım ve yine düz bir çizgi çizdim. Buradaki çizgi aralıklarımızı da arttıralım. Layer'ımı bir kere mouse'umla seçtim. Sağ tıklıyorum üzerinde. Properties diyorum. Burayı da beş yapalım. Enter dedim. Gördüğünüz gibi kesik çizgi daha belirgin oldu. Bu şekilde layer'lar oluşturabiliriz. İstediğimiz layer'ları oluşturabiliriz. Size başka bir şey daha göstereceğim. Peki bu gaz layer'ının ismini nasıl değiştirebiliriz? Ya da bu şekilde kendi çizgi tiplerimizi nasıl oluşturabiliriz? Hemen buna bakacağız. Masa üstünde benim layer'ım adlı bir dosyam var. Uzantısı nokta lin şeklinde. Buna tıklıyorum. Mouse'umla seçtim bunu. Sağ tıklıyorum. Birlikte aç diyorum. Ve buradan not defterimle açmak istiyorum. Not defterimi seçtim. Şunların her biri bir çizgi tipi. Şu da bir çizgi tipi. Şimdi bir çizgi tipini nasıl değiştirebiliriz? Şunu seçtim. Şu iki satırı. Kontrol C dedim. Geldim şuraya. Enter dedim. Bir daha Enter dedim. İki satır boşluk bırakıyorum. Kontrol V dedim. Buraya pis su attım diyelim.
Pis su hattım yazısını yazdım. Buraya da pis su diyorum. Pis su hattı diye yazdım. Şuraya da pis su dedim. Şuraya da P S H diyorum. Bu dosyamı kaydete bastım ve not defterimi kapattım. Geldim AutoCAD'ime. Buradan şuradan Line Type çizgi tipi sekmesine tıkladım. Aşağıdan Other'a tıklıyorum. Böyle bir pencere açıldı. Çizgi stillerimin bulunduğu pencere açıldı. Burada bulunmayan yeni bir çizgi stilini nasıl buraya getirebiliriz? Load'a tıklıyorum ve buradan bir sürü çizgi tipimiz var. Ben biraz önce yapmış olduğum layer dosyasını çağıracağım. File'e tıklıyorum. Masa üstüne geldim ve benim layer'ım adlı dosyayı buldum. Mouse'umla tıkladım. Open dedim. Çağırdım buraya. Buradan pis su hattımı seçtim tekrar. OK dedim. Geldim buraya. Şimdi buradaki pis su hattım, gaz yazan pis su hattımın yazısını pis suya çevirmek istiyorum. Biraz önce belirttiğimiz layer'e çevirmek istiyorum. Yine Layers Properties penceresini açtım. Buradan pis su hattımı buldum. Çizgi tipini seçiyorum. Gördüğünüz gibi şurada pis su hattım. Buna tıkladım. OK dedim. Gördüğünüz gibi buradaki çizgi tipim pis su olarak değişti. Penceremi kapatıyorum. Aynı şekilde yeni bir T V hattı, bir layer oluşturalım ve buna T V hattı diyelim. Layers Properties'i açtım. News'e tıkladım. Buraya T V hattı diyorum. Rengi de şöyle bir şey olsun. OK dedim. Çizgi tipimize bakalım. Geleceğim buradan dosyamı tekrar benim layer'ımı açtım. Buldum. Open dedim. Bu sefer T V hattımı seçtim. OK dedim. T V hattımı buradan da seçiyorum. OK diyorum ve buraya getirdim. Çizgi kalınlığım ne olsun? sıfır nokta otuz beş olsun. OK dedim. Ve Layers Properties penceresini kapatıyorum. Geldim buradaki hatta ya da yeni bir çizgi çizelim. Geliyorum buraya. T V hattını seçtim. Line'a tıkladım ve düz bir çizgi çiziyorum. T V hattım oldu bu benim. Seçiyorum mouse'umla. Sağ tıklayıp Properties'e tıklıyorum. Line Type Scale sekmesinden bir rakamını beşe çekiyorum ve Enter diyorum. Gördüğünüz gibi yeni oluşturduğumuz T V hattımız da hazır. Bu şekilde istediğiniz layer'ları kendiniz oluşturabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.